Parara kanalımızda yemek dolu bir meydan okuma zamanı geldi. Yüz katmana hoş geldiniz. Çok eğlenceli olacak ve bazen lezzetli. Vay canına, K F C'den tavuğa bayılırım. Aynen, özellikle de bir kova olduğunda. Annem baksanıza nasıl bir kova aldım ben. Benimkinin yanında sizinki hiçbir şey. Ya sizde gerçekten daha çok tavuk var.
Okay.
Belki benimki en azından daha lezzetli olur.
Yummy.
Vay canına, gerçekten bu çıtır çıtır K F C tavuğu inanılmaz. Kızlar, bana afiyet olsun. Çok iğrenç görünüyorsun. Pardon ama bir şey yapamam. Bu aşırı lezzetli.
Uh-oh.
Of. <laughs> Yardım edin, boğuluyorum. Lütfen. Hak ettiğinde bu. Nasıl yemek yemek gerektiğini öğrenmelisin. Of, neredeyse boğuluyordum ve siz bana yardım bile etmediniz. Arkadaşlar bir de. Al sana al. Ay acıttı ama. Alex, sana göstereceğim şimdi. Senin suçun, bana yardım etmedin. Çocuklar kavga etmeyin. Bırakın rahat rahat yiyeyim yemeğimi. Çok lezzetli tavuktan sadece kemikleri kaldı. Fazladan tavuğa hayır demem. Umarım Casey için bir sorun olmaz. Ben bir tane parçacık alırsam. Lezzetli olacağını hissediyorum. Aa, evet. Ne? Benim son dilim nerede? Ne? Alex, nasıl da utanmıyorsun? Sen sadece yeni bir şapka hak ediyorsun. Çok komik, aç gözlü. Sonunda benim sıram. Bu bir sürü tavuğu çabucak bitireceğim. Çok lezzetli. Vay canına. Bu ne hız ama. Bu kadar yemekten delirmiş resmen. Belki bari burada bir tane dilim alabilirim. Hemen yerine koy hırsız. O benim tavuğum. Galiba Lily tavuğu o kadar çok yemek istiyor ki etrafında hiçbir şey fark etmiyor. Onu kontrol edebilirim. Bay bay Lily. Şimdi tüm tavuk bizim.
Cool.
Çok lezzetli. Bunu güzel düşünmüşsün. Lily ne var? Aa, kemiği getirmişsin. Aferin, tebrikler. Ne? Tüm benim tavuğumu yediniz mi? Nasıl da utanmıyorsunuz? Hırsızlar güpegündüz. İğrenç, solucanlardan nefret ederim. Çok tatlılar. Umarım lezzetli olurlar.
Şimdiden korkuyorum. Kızlar lütfen siz ilk başlayın. Lili başla. Ay umarım kusmam. Tabii bu pisliği nasıl yiyebileceğimi biliyorum. Hazır. Aa, üzerimde ne yapıyor? Yardım edin. Kendin yiyemiyorsan ben sana yardım ederim. Ağzını iyice aç. He, hazır. Ee, nasıl, lezzetli mi? Ay, hayır lezzetli değil. Berbat. Kesin senin sıran. Ama ben solucanları severim. Onlar çok tatlılar. Hepsini birden yerdim.
Yummy.
Çok lezzetli.
Mmm.
Bundan güzel bir şey bayağı yemedim. İğrenç. Ve bir tane daha. Evet. Parmaklarını yersin. Alex şimdi sen. Şimdi mi? Belki solucanlar içinde daha az iğrenç olurlar. Aynen, baksanıza nasıl da şanslıyım. Böyle solucanlara hayır demem tabii. Bu haksızlık ama. Ben acı çektim. Sen ise marmelat mı yiyeceksin? Al gerçek solucanları. Hayır. Sen ne yaptın? Nasıl da iğrenç. Marmelat solucanları ise ben yiyeceğim. Acı çektiğim için bir hediye olsun. Alex bilmiyorum neden ağlıyorsun. Solucanlar çok lezzetliler. Ben bayıldım.
What?
Cips mi? Harika da tabii ama neden herkes de aynı? E ne bekliyoruz? Yeme zamanı. Evet, bir tanesi sana uzun süre için yeter. Ne varmış? Ama cips çok lezzetliydi.
Mmm.
Ama maalesef bu kadar az. Tamamdır. Alex senin sıran. Bakalım bende ne kadar varmış.
What?
Garip. Tüm cips nerede? Aa, buradaymışlar. Tam masanın üzerinde beni bekliyorlar. Onları neden böyle koyuyor? Hiçbir şey anlamıyorsunuz. Böyle her tanesini hissedebileceğim. Of, ah, ah, ah. Of, olmadı. Yeme zamanı. Ah, tüh. Of ya, her şey tuz yüzünden. Şimdi ne yiyeceğim? Seni sevindiremem ama ben lezzetli cips yiyeceğim. Baksanıza ne kadar var. Bu kadar şanslı olacağımı düşünmemiştim bile. Vay canına.
Ben de hayır demezdim.
Alex düşünme bile. Onları kendim yiyeceğim. Kokusu inanılmaz.
Yummy.
Tadı da müthiş resmen.
Wow. Vay be, bu kadar cipsi birden yemesi imkansız sanıyordum.
Öğrenin çocuklar. Ay boğazım. Çok kuru, yardım edin, su verin.
Su mu? Belki kola iyi olur. Sürprizli kola.
Çok teşekkürler. Ay sen ne yaptın? Şimdi su içinde yapış yapışım.
Oh,
Berbat resmen.
Evet, bu şaka her zaman iyi.
Bu kadar mı? Bir tanecik çikolata mı? Şanslısın ama bende daha çok.
Gerçekten fazla kimde biliyor musunuz? Ben de bir sürü.
Ama ilk ben alabilir miyim? Çok acıktım.
Ay, ambalajları dikkatli atmalısın.
Nasıl koku ama?
Ve daha dikkatli yemelisin.
İnanılmaz.
Çocuklar, siz nereden böyle kirlendiniz? Çok komik.
Ups, ne bekliyorsunuz? Lili sen de KitKat'ını ye.
Okay.
Ambalajları nasıl atacağını bak ve öğren. Hazır.
Cool.
Ve şimdi de onları nasıl yiyeceğini öğreteceğim. Çatal ve bıçak yardımıyla.
Bu ne hız ama.
Ya gerçekten. Nereye acele edeyim ki? Acelem yok. Ama tertemizim.
Awesome.
Vay canına, nasıl da güzelmiş. Temiz olmak önemli değil. Hepsini yemek istiyorum.
Aa, bu böyle bizi de yiyecek. Lili, bir tane çikolata unuttun.
Hemen ellerini çek.
Aa, kötü oldum.
Alex yaşa, her şeyi ye, nefes al. E ne bağırıyorsunuz? Bitirdim artık. Alex, KitKat yeme sırası sende.
Onlarla ne yapacağımı biliyorum. Şimdi gördüğünüz en güzel evi yapacağım ben. Baksanıza nasıl da güzel. Ve bu hepsi değil. Vay be, burası çok yüksek. Ama dünyanın en yüksek çikolatalı evinden beni durduramaz.
Casey, bu bizim için bir fırsat.
Ama siz ne yaptınız? Ben şimdi düşeceğim.
Of, kask olmasaydı kesin kafam giderdi. Neyse, hadi herkese afiyet olsun.
Teşekkürler sana da.
İşte sadece bir lollipopum var. Bundan hiç hoşlanmıyorum. Ben çok daha şanslıyım. Süper. Alex, şu porsiyonuma baksana. Seninki onun arka planında karlı.
Oh
Vay canına, gözlerime inanmıyorum. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim.
Küçük bir başlangıç yapalım.
Tamam, sorun değil. Sadece ambalajı çıkarmam gerekiyor.
Şimdiye kadar pek iyi değilsin.
Ya pes etmeyeceğim. Gülmeyi bırakın. Hayır, lollipopumu kırdım.
Hiç aklıma gelmemişti böyle bir şey.
Önemli olan karamelin sağlam olması. Daha fazlasına ihtiyacım yok. Hmm, ne kadar lezzetli. Süper.
Vay canına, ne kadar çabuk bitirdin. Şimdi Alex.
Harika, artık yemek yemem gerekiyor. Ambalajı ne kadar kolay çıkarabileceğime bakın.
Vay canına, senden öğrenecek çok şeyim var.
Bu kadar önemsemeyi bırakın. Büyük oynama zamanı. Hepsini bir kere de yemek istiyorum.
Neyin peşindesin Alex?
Korkmayın. Ben sadece karamelimi öğütmek istiyorum. Bakın, işe yarıyor. Çok az zamanımız kaldı. Harika, ne kadar güçlüyüm.
Yeter Alex, korkuyoruz.
Tamam tamam, işim bitti. Şimdi karamelin kaseye dökülmesi gerekiyor.
Vay canına, ne kadar çok var. Her şeyi çok iyi düşündün.
Evet, bir tane şekere ihtiyacım olacak. Onu bir sebepten dolayı bıraktım. Şimdi onu ezilmiş karamele batırıp yiyebiliriz. Bu çok kolay. Bu kadar çabuk bittiği için çok üzüldüm. Kırıntıya ağzınızı koymamız gerekecek. E, bu da fena değil. Hmm, ne kadar lezzetli, durmak istemiyorum.
Yarısını ağzından dışarısından döktün.
Mila, şimdi sen.
Elektrik süpürgesine ihtiyacım olacak. Hemen kapat onu. Ups, kusura bakmayın. Onu yanlışlıkla sizin tarafına yönlendirdim. Sargıları çıkarmak için ona ihtiyacım var.
Harika bir fikir.
Ben de sevdim. Artık herhangi bir şeyi yiyebilirim.
Bunlar hepsi ağzına nasıl sığıyor? İnanılmaz.
Hey!
Korkarım bu kötü bitecek.
What? Ay, görünüşe göre haklıymışsın Alex. Lollipoplar sıkıştı. Hiçbir şey yapamıyorum.
Tamam, öyle olsun, sana yardım edeceğiz. Sıkı tutun.
Dikkatli olun.
Vay canına, bu da ne böyle? Bu Mila'nın ağzı. Ne korkunç bir şey.
Sorun değil. Dişlerimi geri taktım.
Bu da ne böyle? Göremiyorum bile.
Hmm.
Mısır tanesine benziyor. Sanırım haklısın. Bende bunlardan birkaç tane var ve onların kokusu hiç yok. Hala bir şey anlamadınız mı? Bunlardan patlamış mısır hazırlayacağız. Ama ben yapamıyorum ki. Bir şeyler bulmamız gerekiyor.
Hmm.
Bir fikrim var. Ya onları ısırırsan? İşe yaramıyor. Çok sert.
Hmm.
Daha fazla düşünmem gerekiyor. Ne yapacağımı biliyorum. Saç ütüsü bana yardım edecek. Sanırım gücü bir tane pişirmek için yeterli. Nasıl gidiyor peki? Bence çok uzun zaman oldu. Alex hadi oynayalım. Ya da uyuyalım. Julie haklı, bu çok uzun sürüyor. Vay canına, yine de başardım, harika çocuklar. Bakın ne kadar güzel.
Wow. Hmm?
Bravo, sana inanmıştık tatlım. Umarım boşuna beklemiyordumdur. Evet, bu çok lezzetli. Şimdi sen Alex. Kendi payımı hazırlamak için saç ütüsünden daha ciddi bir şeye ihtiyacım var.
Hmm.
Sanırım bir ütü bana yeterli olacak. Bunun işe yarayacağını hiç düşünmüyorum. Senin tarzı da bizi şüphe ettirdi. Vay canına, başardım. Çok çabuk. Bize hoş bir sürpriz yaptın. Aa, elimi yaktım, çok sıcak. Bazen çok gergin oluyorsun. Umarım patlamış mısır herhangi rahatsız etmeme yardımcı olur. Harika, çok lezzetli. Böylece büyük bir porsiyonu nasıl yapacağım ki?
Hmm.
Bir fikrim var. Vay canına, bu da ne böyle? Patlamış mısır makinesi. Yoksa siz onu hiçbir zaman görmediniz mi? Şimdi size nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Başlamak için tohumları içine döküyoruz. İşte böyle, şimdilik yeterli. Bakın işe yarıyor. Patlamış mısırım hazır. Bu inanılmaz, teknolojinin gerçek bir mucizesi. Sanırım daha fazla tahıl ekleyebiliriz. Çok küçük bir porsiyon oldu. İşte bu başka bir konu. Süper. Tüm masamız patlamış mısırla kaplı. Burada hala birkaç tane kaldı. Hepsini kullanacağım. Görünüşe göre senin kontrolden çıkmış makinen. Bu daha da iyi. Ne, bu gerçek kanser mi? Korkutucu görünüyor. Buna dokunmak istemiyorum. Arı korkunç. En azından bir tane var.
Hmm.
Tabağına bak. Bence korkmamalıyız. Çünkü bunlar tehlikeli değiller.
Hmm.
Bundan emin olmazdım. Bu büyük porsiyonun üstesinden nasıl geleceğimi hayal bile edemiyorum. Mira, sen başla. Teşekkürler Alex. Sen gerçek bir arkadaşsın. Zor bir zamanda nasıl destek vereceğini biliyorsun. Galiba o kadar da iğrenç değil.
Hmm.
Gerçekten mi? Evet, bu tadı sevdim bile. Tüm kanseri yemeye hazırım.
Hmm, nefis. Bundan hoşlanacağımı beklemiyordum. Dürüst olmak gerekirse ben de biraz şaşırdım. Evet, lezzetliydi. Tatlım, böyle bir yemekten sonra dişlerini fırçalaman iyi olurdu. Ne? Aa, nasıl rahatsız oldu? Üzülme, her şey olur. Umarım ben de senin gibi kendimi yiyebilirim. Tamam, kendimi değil, kendimde olanları. Bir parça alacağım. Garip, bu kanserin hareket ettiğini hissettim. Daha başkasını alsam iyi olur. İyi ki seçeneğim var. Ama önce gereksiz olan her şeyden kurtulacağım. Julie, seni tanıyamıyorum. Ne yapıyorsun? Hiçbir şey yok. Sadece onları temizlem gerekiyordu. Bu bir bahane değil. Bize ne yaptığına baksana. Üzgünüm çocuklar, bunu yapmak istemedim. Tamam, dene hadi. Mina haklıydı. Gerçekten çok lezzetli.
Wow!
Keşke en büyük porsiyonum bende olsaydı. Onu yemeyi çok isterdim. Yine iştahım açıldı. Harika. Ne yazık ki Mina, seninle hiçbir şeyimiz kalmadı. Şimdi Alex'in sırası. Bana harika bir örnek verdiniz. Şimdi ben de bunu denemeye hazırım. Süper. Gerçekten parmaklarını yersin. Senden biraz alabilir miyim? Hayır. Siz zaten kendinizinkini yediniz. Ya birazcık versene. Yeter. Sana söyledim. Hayır. Eğlenmeme engel olmayın. Hmm, nefis. Çok iyi acıktık. Çok istiyoruz. Birazcık. Tamam. Bence yeterli olur bu kadar. Çok komik. Aç gözlü. Bunu sana hatırlatacağız. Hadi ama kızmayın. Sadece şaka yapıyorum. Hayır. Bu arada canlısı var. Anneciğim, korkuyorum. Bebeğim, buraya nasıl geldin? Hey, her şey yolunda mı? Yardım edin, yardım edin. Parmağımı ısırdı. Bir şey yapın. Onu bana atma. Çok acıtıyor. Hayat sana iyi bir ders verdi. Bugün kahramanlarımızın yediği tüm ürünlerden hangisini sevdin? Yorumlarda yaz. Bekliyoruz. Şimdilik hoşça kalın.